Baksana oğlum.
Ne oluyor ya?
Doggy yok.
E, yiyecek toplamaya gitmiştir. Dört haftadır burada kalıyoruz. Ayıya dönüştük artık.
Yok.
Ha, bu biraz sıkıntı olabilir işte.
Sanırım buradan gitmeliyiz.
Sanırım böyle bir şey yaptığımız için bu sefer domuzların yerine biz düştük. Ormandaki son gecemizde ne yaptığımızı görmek için like atıp kanala abone olmayı... Ah, sadece anahtarları bulalım.
Bir seferde iki Piggy mi? Bu adil değil.
İyi tarafından bak, en azından şişko bir domuz değil. Onun yerine şişko bir koyun. Kavurma olmaya hazır mısın koyuncuk?
Burada kal. Birazdan geliriz.
Hadi şu köpeğin işini bitirelim. Kemiğin var mı?
Hayır.
Ah be, keşke galeridekini alsaydım. Bir bakalım.
Doruk.
En azından iyi ki bunu almışım. Kerem, hazır mısın?
Doğduğumdan beri.
Onu oyala, bir şeyler bulup geleceğim. Hey, bu korkutucuydu. Hey Kerem, hiç kafasında ayıcık olan uzun bir adam gördün mü?
Ne?
Yanlışlıkla öyle bir canavar çağırmış olabilirim. Bir şey yapacağım ama kızma.
Artık şu maskeyi takar mısın?
Takarım. Of, çok sıkıldım. Hadi sadece buradan çıkışa gidelim.
Ama nasıl? Ah.
Orda olan var mı? Alo!
Evet mister P, seni duyuyoruz. P- pardon, senin kim olduğunu bilmemem gerekiyordu.
Beni nereden tanıyorsun?
Soru sorma, ben bir Piggy delisiyim.
Sonraki bölümde devam edelim mi?
Aynen.